Selam arkadaşlar, ben Darius. Procraft serimizin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Hobbit evimizin, havuzumuzun yanındayız. Buraları değiştirmeye, güzelleştirmeye, yaşam alanımızı güzelleştirmeye çalışıyoruz. Videonun başında gördüğünüz timelapse'te biyomu değiştiriyorum aslında arkadaşlar, biraz da olsa. Çiçek biyomunda şuradaki yukarıdaki çiçekleri topluyorum. Onların yerine farklı çam ağaçları yapıyorum buraya. Bence güzel oldu bu şekilde biraz daha. Bu çiçekleri falan vesaire hepsini kaldıracağım. Buraları biraz daha değiştireceğim. Serverda biraz lag var, kusura bakmayın, ara ara donuyor. Şu duvar kısımlarını değiştirdim. Orada bazı yerlerde toprak ve farklı taş blokları vardı. Onları değiştirdim. Böyle aşağıdan göstereyim size. Şu balıkçı evimizin bakalım. Şöyle tekstürlüyorum onları. Yukarıdan sanki toprak akıyormuş gibi, yani orada duruyor toprak, altındaki kayalarda oyulmuş gibi duruyor. Buraları biraz daha değiştireceğim tabii. Bu şeylerden, farklı farklı taşlardan ekleyeceğim buralara. Daha fazla ağaçlandıracağım şu etrafı. Şuradaki ağaçlardan kurtulacağız. Şunlar zaten kendi yaptığımız ağaçlardı, şu ikisi. Arkadakileri daha sonra kaldıracağım. Şu an onların üzerinde petekler var, o yüzden oralara dokunmadım ama onun dışındaki her yeri temizledim. Şöyle bir daha yukarıdan bakalım isterseniz. Şöyle buraları hep değiştireceğim arkadaşlar. Şuraları, şu Hobbit evimizle havuzumuz arasındaki alanı daha da güzelleştireceğim. Yine bu tepeleri. Burası komple değişecek. Yani farklı bir biyom gibi gözükecek bakıldığında.
Çam ağaçları, şu çiçeklerin hepsini kaldıracağım. Şu vadi kısmına, dar kısmına daha çok bu yeşil ağaçlardan, yüksek tepelere de görmüş olduğunuz çam ağaçlarından ekleyeceğim. Geçen bölüm hatırlarsanız spawn'ın orada dükkanımızı yapmıştık sonunda, totem dükkanımız. 3-4 gün oldu server'a girmiyoruz biz. 1.16.2'ye geçtik. Tabii bakım yapıyorduk bu arada. Server'da bir şeylerle uğraşılıyordu. 2-3 gün kadar server kapalıydı arkadaşlar. Tabii girenler oldu, girmeyenler oldu. Ben 2-3 gündür girmiyordum server'a. 2 tane daha yeni dükkanımız açılmış meydanda. Gidip onlara bakacağız. Hem dükkanda satışımız olmuş, onlara da bakacağız. Yemeğim yok arkadaşlar. Hep şu ana kadar çürük et yiyordum. Bunları topladım yukarıdan, evimizin önünden şu berileri. Onlardan yiyorum şu anda. İçeride dağımızın içinde çiçek farmımız vardı hatırlıyorsanız, çiçek ve boya farmımız. Geçen bölümlerde konuşmuştuk aslında. İçeride bir kaktüs farmı, bir de kahve çekirdeği farmı yapmak istiyorduk. Kahverengi ve yeşil boyalar için. Onları yapacağız arkadaşlar yakın zamanda ama bu bölümde değil. Bu bölümde çok daha farklı bir amacım var. Şimdi hemen hemen herkeste kakao çekirdeği var. Yani ben zaten jungle'dan kakaoları aldığım zaman birçok kişiye vermiştim. Bazıları da gitti jungle'dan odun vesaire toplarken kakao çekirdeği aldı. Yani kahverengi boya çıkarmak şu an çok kolay serverda. Aynı şekilde yeşil boyada kaktüs her yerde var. Herkes yeşil boya çıkarabiliyor. Ama kolay kolay çıkarılamayacak bir boya var arkadaşlar. Siyah boya. Tabi squid farmı yaparsanız ya da öldürürseniz siyah boya çıkıyor. Ama benim bu bölümde yapmak istediğim kolay kolay ilk bölümlerde herkesin yapamayacağı, herkesin elde edemeyeceği bir siyah boya kaynağı wither gülü arkadaşlar. End'e gideceğiz bugün. Bir mini portal bulacağız ve bir wither gülü farmı yapacağız. Sonuçta Nether'da yapılacak farmlar için biliyorum ki Sezgin abi wither iskeleti farmı yapacak Nether'da yakın zamanda. Fakat onun için özellikle örneğin ona wither gülü çok fazla lazım olacak bu farmı yaparken ve kolay elde edilen bir şey değil wither gülü. Fakat gideceğim bugün bir farm yapacağım ve orada yine sınırsız wither gülü toplayabileceğiz arkadaşlar. Fakat End'e gitmeden önce çok eksiğimiz var. Özellikle ne yiyeceğimiz var. Kaskımız bile yok arkadaşlar şu an. Kanatlarımız var çok şükür. Yukarıda 3-4 tane daha kanadımız var. Yiyeceğimiz yok. Biraz yiyecek bulmam lazım. Kolay basit bir farm aslında. Yani bir tane wither farmlayacağız. Bir tane wither başı var bende chest'te. Şurada yukarıda olması lazım. Hemen bakalım. İki tane daha wither başı lazım bana. Şöyle Evet, bir tane Wither kafası var. İki tane daha Wither kafası lazım olacak bize. Biraz yumurta lazım olacak. Bir tane tavuk gerekiyor çünkü bana End'de Wither farmı için. Onun dışında çok fazla blok, bir platform inşa edeceğiz. Enderman'leri doğdu. Enderman'ler doğacak. Belli bir yükseklikten aşağı düşecekler. Aşağıdaki Wither'da onları öldürecek. Böylece çok fazla Wither gülü çıkacak. End'e gitmeden önce isterseniz önce bir spawn'a gidelim. Bakalım diğer dükkanlar ne dükkanlarıymış. Hem bizim dükkanımızda da satış var mı diye bakalım. Biraz lag var ya da benim internetimde mi sorun var bilmiyorum. Oyunu birazdan kapatıp tekrar açacağım ama öncelikle gidelim şu meydana bakalım neler var burada. Benim dükkanın yanında bir dükkan daha var. Bir de şurada bir dükkan daha var. Var biraz. Benim dükkan. Buraya bunları koymuştum. Eğerleri koymuştum arkadaşlar. Ücretsiz. 2, 4, 6 tanesi gitmiş. Zümrüt gitmiş mi? Zümrütler aynen duruyor. Zümrüt çok sanmıyorum alacaklarını. Ben dediğim gibi 3-4 gündür çok kişi girmiyor server'a. Hem şeyi değiştirdik. Sürümü değiştirdik. Şöyle sol üstte bakarsanız arkadaşlar 1.16.2'ye geçtik artık. Kendi dünyamda da geçtim aynı şekilde 1.16.2'ye. Bir sonraki bölümde göstereceğim. Yapmak istediğimiz birkaç bir şey vardı orada. Burada zombi sesi. Burası Enderman. Verimsiz End'de bir Enderman XP farmı yaptı arkadaşlar. Onunla alakalı bir dükkan. Selam. Haftalık üyelik. Evet, XP farmı olarak yapıldı. Burada haftalık, aylık ya da yıllık XP anlaşmaları var. Bakalım ne kadarmış. Bizim XP farmımız var biliyorsunuz. Yani XP farmı değil tabii ki. Baskın farmı ama oradan gerekli XP'yi fazlasıyla alıyoruz zaten. Haftalık üyelik, hoş geldiniz. Şartlar: inci ve karpuz kesinlikle alınmayacak. Aynı zamanda karpuz farmı da olarak yapıldı arkadaşlar. XP ve karpuz farmı. Avantajlar: sınırsız XP, 64 tane karpuz veya bir sandık inci hediye, fiyat 2 elmas. 64 altın da oluyor. Dediğim gibi bizim XP'miz var aslında. Yanımız satışımız var mı acaba, çok merak ettim. 7. Güzel arkadaşlar, 7 tane totem satmışız.
Buradan alan var mı diye baktım. Kimse almamış. Bir tane slot her zaman boş kalacak çünkü. Buraya demir tuzak kapısı koymaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Demir tuzak kapısını alıyorum. Buraya koyduğum zaman kapanmıyor. Bunu içeriden kapatabilirim aslında ama içeride bunu kapatacak alanımız maalesef yok. Yani içerideki alan çok kısıtlı, çok dar. İçeriden kapatamıyorum. O yüzden zaten serverda kimsenin gelip buradan çalacağını sanmıyorum. Burası böyle açık kalsın. Burası da Sezgin abinin Kabasakal'ın dükkanı. Bunları çok seviyorum. Çok güzel durmuyor mu arkadaşlar şu şekilde? Güzel bir build çıkarmış Sezgin abi burada. Şeker kamışları koymuş. Sanırım şeker kamışı farm yapmıştı. Burası da şeker kamışı dükkanı olması lazım. Buyurun efendim. Kasa. Sadece şeker kamışı mı? 4 stack şey gitmiş buradan şeker kamışı. Ne kadar? Tek bir elmas. Güzel. Yani özellikle roketler için gerekli olacak arkadaşlar. Şahin'de de mob farm var. Ondan da o da yakında büyük ihtimal kendi dükkanını açacak mob droplarıyla. Ondan barut alırız. Buradan da şeker kamışlarımızı alırız. Yani bir şeker kamışı farm yapmak ya da mob farm yapmak istemiyorum. Çünkü zaten kolaylıkla elde edilebilen şeyler. Buraya bırakırız bir tane elmas. Bir tane şeker, iki şeker kamışı alırız. Bize fazla fazla yeter. Aynı şekilde Şahin'den barut da alırız. Güzel olmuş. Bu kasaydı. Burası da gayet güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle dediğim gibi yiyeceğim bile yok. Burayı tamamlayacağız arkadaşlar. Burayı böyle bırakmayacağız. Yakın zamanda halledeceğim burayı da. Olmuş burada. Dediğim gibi bir parça bile yiyeceğim yok şu an. Sadece şu 3 tane şeyim kaldı. Tek midir her nedir ondan kaldı. <laughs> Biraz etrafı dolaşacağım. Biraz hayvan keseceğim. Biraz yumurta bulmam lazım. Sanırım bizim çocuklarda tavukları olanlar vardı. Onlardan biraz biz 16 tane yumurta alsam illaki bir tane tavuk çıkacak onlardan birinden. Biraz yiyecek, biraz tavuk. Daha sonra Nether'a gideceğim. Nether'da 2 tane daha Wither başı bulmamız lazım. Daha sonra End'e gideceğiz. Bir mini portal. Ben birkaç tane görmüştüm End yağması yaparken. Yerlerini tam hatırlayamıyorum ama onlardan birini bulacağım. Ve orada farmımızı inşa etmeye başlayacağız.
Serverda her kayda girdiğimde bu kayıt programı beni dumur etmeyi başarıyor. Yine kayda girdiğimi sandım ama girmemişim. Kayda başlaya tıklamamışım. Allah'tan erken fark ettim arkadaşlar. Önce End'e gittim. End'de kendime bir mini portal buldum. Şu ortadaki kısmı yok etmemiz lazım portalın. Onun için yanında bir tane mantar büyütmeniz yeterli aslında. Mantar büyüdüğü zaman mantarın parçaları içine giriyor. Portalın ortadaki portal kısmının içine giriş yapmış olduğumuz kısmı yok ediyor. Önce onu yok ettim. Ardından yukarıya doğru normal düzgün taşlarla bir platform inşa ettim. Yukarıda doğacak endermenler aşağıya doğru düşecekler buradan. İşte geldim, buradayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir kısmı kayıt olmamış. Allah'tan fark ettim sonradan. Ben farmın büyük bir kısmını hazırladım. Yukarıda bir platform inşa ettik. Orada endermenler doğacak. Biz yukarıda AFK kalacağız. Bunun da üstünde. Şuradaki portalın içine boşalttım. Az önce gördüğünüz gibi. Wither'ı burada doğuracağız. Şuradaki taş sayesinde orada sıkışmış kalıyor. Şurada bir tavuk var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunun içinde bir tavuk var. Şuradan Wither şunun içinde olacak. Onu görecek. Şuradaki tuzak kapısını görüyorsunuz. Şöyle şurada bir şalter var. Şöyle yapayım. F3G'ye basayım hemen. Bir şey göstereceğim size. Şöyle aynı chunk içinde olmaları lazım. Çünkü biz buraya her geldiğimizde bu chunk açılmadığı için oradaki Wither ilgisini kaybedecek. Biz buraya her geldiğimizde farmı başlatabilmek için, çünkü başlatmazsak gördüğü her yere saldıracak. Orta başıyla biliyorsunuz mavi kafalar ateşliyor ve bunları patlatabiliyor. Ama buraya ilk geldiğimizde Wither'a görünmeden, yani şuradan yukarıdan geleceğiz ya da şuradan arka taraftan şu kapıyı bir kere açıp kapatacağız. Wither oradan görecek. Orta başıyla oraya odaklanacak. Diğer başları da buradan düşen Endermenler şuraya düşüyorlar hemen. Ateş etmeye çalışacak. Tabi o diğer mavi olmayan başlarda oradaki Endermenleri patlatacak. Wither gülleri de aşağıya düşecek. Toplama sistemini yaptım neredeyse. Burası hazır. Yukarısı hazır sayılır. Yukarıya da çıkacağım birazdan. Şöyle şurayı kazdım. 3'e 3 şekilde en aşağıya kadar kazdım. Olur da bir sakatlık çıkarsa, kaçarsa buradan Wither kaçmayı başarırsa direkt aşağıya doğru düşüyor arkadaşlar. Altında herhangi bir şey olmadığı zaman boşluğa doğru gidecek buradan.
Normal şartlarda buraları ışıklandırmanıza, su koymanıza vesaire gerek yok. Çünkü AFK noktanız yukarıda olduğu için, yani şu bölgeden itibaren 128 blok yukarı çıktığınızda burada normalde hiçbir şey spamlanmaz. Ama ben serverda olduğumuz için ne olur ne olmaz, çünkü gelen geçen çok oluyor buralardan. Buraları ışıklandırdım. Biraz daha aydınlattım buraları. Şurada çok az bir işim kaldı. Şuraya bir alev koyacağım. Lav koyacağım. Çünkü inciler gereksiz. İnciye ihtiyacımız yok. O yüzden şuraya lav koyayım ki inciler yansın. Verimsizin farmında zaten yeterince inci var. Onların üstüne halı da koyabiliriz. Bu halıları da şeyden koyuyorum. Bazen kaçabiliyor şeyler. Endermenler oradan gelip buralarda durmasınlar diye. Şurada küçük bir işim var. Sinyali alıyor buradan. Bunun için item geldiğinde sinyali buradan alacak. Şöyle şunu şuraya koyalım. Piston lazım bize. Yapışkan piston. Yapışkan piston. Bir tane daha gözlemci lazım. Halılar kalsın elimizde, ne olur ne olmaz. Bunlar olmadı. Şuraya bir piston. Yukarı doğru bakacak. Onun üstüne de bu tarafa doğru bakan bir gözlemci. Doğru mu oldu? Yok. Şunu bir aşağıya mı yapacağız?
Yok yok. Bu burada olacak. Burada da bir tane piston. O bu tarafa bakıyordu. Bu da bu tarafa baksın. Böyle olması lazım. Bir de böyle deneyelim. Tamam. Bu şekilde doğru oldu. Burası da tamam. Şimdi yukarıya çıkayım. Bir AFK noktamı da inşa edeyim. Sonra son bir işimiz kalacak. Wither'ı doğurmak arkadaşlar. Evet, AFK noktamız da yukarıda hazır. Zeminden 128 blok yukarıda. Burada bir tane Endermite var. Işıklandırdım şimdilik burayı. Birazdan ışıkları kaldıracağım. Burada doğan Enderman'ler. Arkada bile de olsa burada camlar olduğu için ona ulaşabilecekleri en yakın yerin burası olduğunu fark ediyorlar. Buraya geliyorlar. Buradan aşağıya düşecekler. Şu an aşağıda biraz var zaten. Buradan aşağıya düşecekler. Aşağıda da Wither dört gözle onları bekliyor olacak. Son bir işimiz kaldı arkadaşlar. İnelim Wither'da. Bunlar bana... Baktım aşağıya çünkü. <laughs> Şöyle bir uçup geleyim. Evet, son bir işimiz kaldı. O da Wither'ı doğurmak. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. İnşallah bir problem çıkmaz. Başları alalım. Şunları da buradan kaldırayım. Ne olur ne olmaz. Sen kalabilirsin. Şimdi bence yukarı bizi buradan aşağı fırlatma şansı var. Bizim oraya bir su yerleştirmemiz lazım acilinden. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Başlar elimizde dursun. Hemen oraya bir su yerleştireceğiz. Hazır mıyız? Suyu oraya yerleştirmem lazım ki patladığında bunları yok etmesin.
Su tamamdır. Ne olur patlatma orayı. Ne olur patlatma orayı. Güzel. Şimdi çaktırmadan o suyu oradan almamız lazım. Evet, şu an oraya odaklanmış durumda arkadaşlar. Şu an boş ateş ediyor yani. Sanırım. Şöyle bir bakayım yine etrafta. O kırdığı blokların vesaire onların hiç şu an için önemi yok. Şu an boş ateş ediyor çünkü. Odaklanmış oraya. Şimdi yukarı çıkalım. Buranın da bir testini yapmış olalım bakalım. Aa, ışıkları kaldıracağız. Evet, hadi bakalım. Bekliyoruz. Evet, oradan aşağıya güzel. Süper. Şu an Muhammed de End'te sanırım. O yüzden çok fazla doğmayacak arkadaşlar. Birkaç tane daha doğmasını bekleyeyim. Sonra gidelim aşağıya bakalım. Oluyor mu? Wither gülü düşüyor mu?
Bir kere daha da olsunlar bakalım. Orada takılmalarında bir sorun yok. Zaten tekrar tekrar doğdukları için gelen oradan birbirini ittirecek. Ondan yana problem yok. Aynen şurada görmüş olduğunuz gibi. Sanırım şu an Muhammed çıktı. Güzel. Burası çalışıyor bu kısmı. Bir de inip aşağıya bakmamız lazım şimdi. Tamam. Wither gülü geliyor. Süper. Şunları alalım. Bunu Wither gülüyle filtreleyelim. Bunu da Wither gülüyle filtreledik mi? Tamamdır arkadaşlar. Şu an farm çalışıyor. Şuraları bir temizleyeyim ben. Evet, Wither gülü farmımız da sorunsuz çalışmaya başladı şu an arkadaşlar. Ben buraları dediğim gibi biraz daha o görüş alanını kapatmam lazım onun ki çok fazla sağa sola ateş etmesin. Yukarı çıkacağım. Burada bir saat kadar yukarı çıkacağım. Burada bir saat kadar AFK kalayım. Biraz Wither gülü toplayayım. Daha sonra eve döneceğim. Bu bölümü de burada bitireyim. Yine sanırım yeterince uzun oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlamayı, kanala yeniyseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.